Bitti Mafik.
Oğlum bak beni bu Valorant'a döndürecekler sonunda. Ya bak dönmek istemiyorum.
yapma, Yapma.
Gel. Bak.
Sağda var.
Sağdaki yemişti.
Bak gerçekten dönmek istemiyorum. Bak ara ver. Şu an rüyada olabilir miyiz? Şu an ben ve bu yayını izleyen üç bin kişi rüyada olabilir miyiz? Yok amına. Göstersin. Saygısızım.
Gel sağ.
Bak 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 headshot gel.
Nope.
Zort. Helal oğlum. Çok iyi. Ya amına kodum.
Another one.
Ya öl artık öl öl! Kafayı yiyeceğim ya. Zort. Gel Sercan pikleyelim gel.
Süre bitti amına. Backside.
Ay!
Oğlum niye ayıp yapıyorsun lan?
Ya oğlum amınıza koyun beni bir dinler misiniz ya?
Ya söyle kanka dinliyoruz seni. E, evet sendeyiz.
Mide, midi smokluyorum tamam mı? Mide direkt smokluyorum ikiye. Ee, buradan beş kişi giriyoruz. Yani elli liralık eskortu beş kişi zorluyormuş
Allah duvar koyuyor, duvar koyuyor.
Kral seni takip et beni borudan
Şey yapsak da alttan gireriz.
Bismillah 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 bismillah.
Ya senin ben kafandaki o...
Sen ne yapıyorsun deli orospu?
Jrokez her eli aldığınızda gülücük atsana ol chat'e. Ali tilt edin.
Tükürt.
Niye yazda banlı mısın?
Dur ben.
Kanka bunlar kör amına koyayım.
Ben var ya o kadar
Zınk. Ananı amına kör niye vuruyor? Bunlar kör amına koyayım.
Merhabalar.
Ananı çok korktum orospu. Bu çocuğu. This is small. Amına kodum sala. Ne yapıyorsun burada eşek?
En Jrokez Y geldi. Oldun lan onu.
Üçüncü vuruş tek atıyor onu.
Kafasına flash attım.
Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya.
Ejder hala duruyor lan, sıkıntı yok. Onların üstüne totem attım belki rahat kesin.
Orospu'nun oğlu.
Senin kaşa çizik de. Bu ne olmuş sana ya?
Bu ne amına koyayım, ne yap? Bu çizik olmamış. Kaşı almışsın amına koyayım buradan ya.
Senin kaşa ne olmuş?
Bu çizik değil, bu kaş alınmış buradan, bu kaşı alınmış, almışsın bu kaşı buradan yani. Elim elimi niye burnuma soktun oğlum?
Oğlum baktıkça fotoda yeni detaylar ekleniyor. Senin kulağın da yamuk gözüküyor bak.
Elimi bir de burnuma sokmuş ya.
Şimdi Jrokez.
Heh.
Cengiz'den Fatih Sultan Mehmet'e ne demiş?
<laughs> Ne demiş?
Çin'i ben, Çin'i ben alayım, Orta Asya senin olsun. <laughs> Aynı senin için de geçerli. Aynı, aynı senin için de geçerli. Senin eşek götünü siktim şimdi, bir dakika. Ne koydum, bu nereden alıyor? on bir. Sikerim seni, onurumla ölürüm. Hadi şans oyunu.
Onurunla öl kardeşim.
Rus ruleti amına koyayım, gel. Bir mundur.
İki mi?
Emotional damage.
Tak.
Harbi mi diyorsun lan Ahmet?
Ayhan abi, Ayhan abi bak yapma.
Evet.
Şaka yaptım oğlum.
Ayhan abi ya.
Ayhan abi yapma yapma.
Five minutes later.
He, şey yaparmış gibi. Abim benim ya.
Jrokez ne yapıyorsun lan?
Kavga gibi Ahmet'im, kavga gibi.
Yok ediyor ortalığı.
Makarasına diyor.
Kavga gibi.
Gelme la. Ya ben sana bulaşmayacağım. Ayhan abi bitirelim Jrokez.
Oğlum son üçe kaldım ya, o bana yeter.
Anasının
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aşk.
<laughs>